MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanı bakın kim oldu? Yaşanan o büyük kavga. Sezer ve Özkan sonunda geldi mi? Bakın MasterChef'te bu haftanın mavi ve kırmızı takım kaptanları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki geçtiğimiz gün Barış ve Semih elendi. Arkadaşım senle Barış ve Semih elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa hakları mı yendi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te mavi takım kaptanlığı bazen bir lütuf olurken bazen de bir bela oluyor. Bunu geçtiğimiz hafta çok net bir şekilde Çağatay'dan gördük. Çağatay aslında çok başarılıydı. Mavi takımın en iyi isimlerinden birisiydi lakin Beyza dokunulmazlığı aldığı gibi yani çok kaybettik. Sen başarılı olsan da fark etmez. Sonuçta takım kaybettiyse suç kaptanındır gibi çok salak saçma bir açıklamayla Çağatay'ı potaya gönderdi. Adam sizin yerinize yemek mi yapsın? Böyle bir şey mümkün mü? Kendi aldığı yemekleri en iyi şekilde yaptı ve takımı en iyi şekilde yönetmeye çalıştı. Tabağa çıkmayanlar, yemeği yapamayanlar dururken böyle bir hamle gerçekten çok saçmaydı. Ve bu yüzden yarışmacılar mavi takım kaptanlığını alıp almamak konusunda bayağı bir tedirginler. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanlığını açıkçası ben Kerem'in alacağını düşünüyorum. Yemek çok zor ve komplike. Kerem ise bu sezonun en ama en iyi yarışmacılarının başında geliyor. Bunu bize defalarca kere kanıtladı. Ben bu yüzden bu, bu dokunulmazlığı, daha doğrusu bu mavi takım kaptanlığını Kerem'in alacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.